Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, şu sağ altta çıkan bu Windows yapı kopyası orijinal değildir hatasının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. E, her seferinde e, e, bilgisayarım kısmından işte ürün kodu yazarak etkinleştirmeye artık gerek kalmayacak. Çok basit, bir dakika bile sürmeyecek bir çözümü göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında size vereceğim linkten bu L D R R A R isimli dosyayı indireceksiniz arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bunun şifresi w w w nokta saglamindir nokta net. Şöyle göstereyim. Tamam diyoruz. Bu e, L D R'yi açıyoruz. Bunun içindeki L D R'yi arkadaşlar masa üstüne atıyoruz. Sonrasında ise bu dosyanın içindeki şu setup'ı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ben yaptığım için şu an bende yok. E, zaten şu anda yapmayacağım, göstereceğim size. Bunu e, sağ tıklayıp arkadaşlar yönetici olarak çalıştıktan sonra size şöyle bir ekran gelecek. Ben de yaptığım için büyük ihtimalle gelmiyor. Evet, böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Buradan e, direkt şu installation kısmından arkadaşlar e, şurada options'ın altına install var. Buna basıyorsunuz. E, bu burada bir çubuk oluyor. Bu doluyor arkadaşlar. Size soruyor. Bilgisayarınızı şimdi yeniden başlatmak istiyor musunuz? İstemiyor musunuz diye. Burada close olacak. Close'ya bastığınız anda zaten direkt gidecek. Yeniden başlatmanıza gerek kalmayacak. Tabi isterseniz başlatabilirsiniz. Size kalmış. Ee, bunu tıkladıktan sonra işte dediğim gibi çubuk dolacak. Bittikten sonra da artık o yazı ortadan kalkmış olacak arkadaşlar. Bu videolukta bu kadardı. Çok kısa ve öz bir anlatım bence. Ee, daha fazla bu şekilde video istiyorsanız like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda farklı içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.